Sanıyorum en sevdiğim yaz parfümlerinden bir tanesi Estee Lauder Bronze Goddess. Hatta bir tanesi demeyeceğim, bu yaz en sevdiğim ve en sık kullandığım parfümüm oldu. Bronze Goddess'ın 2019'da çıkan Eau de Parfüm versiyonu vanilyalı, Hindistan cevizli, tatlı, birazcık daha sıcak. Üst notasında Hindistan cevizi, orta notalarında tiare çiçeği olan, baz notasında da vanilya, sandal ağacı ve amber bulunan versiyonu ki daha yazlık ama birazcık daha tatlı bir his uyandıran bir parfüm bu. Bunun dışında benim şu an elimde tuttuğum Eau Fraiche versiyonu, Eau de Toilette versiyonu ise çok daha farklı bir havada. İkisi arasında yapısal olarak şöyle bir fark var ki bunda açılışı bergamot yaptığı için ilk izleniminiz inanılmaz derecede ferah bir yazlık koku oluyor. Hem Hindistan cevizi kokusu alıyorsunuz ve Hindistan cevizi ile beraber tiare çiçeğinin bu klasik yaz kokusu hissiyatını çok net alıyorsunuz. Hem de bergamotla çok keskin bir ferahlık katılmış oluyor parfüme ki bu parfümde benim en keyifli bulduğum şey işte bu ferahlık duygusu oldu. Bu keskinlik oldu. Bunu da bergamot sağlıyor. Bergamot dışında farklı olarak bazı notalarda sandal ağacı yok. Amber ve vanilya var sadece. Bunun dışında bir gece versiyonu var. Bronze Goddess Nuit ve Nuit'deki fark da biraz daha tatlı, amberimsi, biraz daha geceye uygun bir parfüm haline gelmiş olması. Ylang ylang biber notaları var içerisinde ve yine farklı olarak bu sefer tuzlu bir Hindistan cevizi dokusu var. Ve bazı notalarda kaşmir dokunuşu ve tonka fasulyesi tatlılık ve sıcak bir hissiyat yaratıyor. Gelelim Bronze Goddess Aegea'ya. Aegea'da birazcık daha meyvemsi bir dokunuş görüyoruz. Ne var meyve notası olarak? İncir sütü var. Bu işte yaza çok yakışan çok tatlı bir incir dokusu ortaya koyuyor ve bununla beraber bergamot da yine DNA'daki yerini almış. Üst notalarda bergamot, menekşe yaprağı görüyoruz. Orta notalarda incir sütünü destekleyen bir begonvil notası var ki bu da yaz ferahlığı ve yaz sıcaklığı kokusunu çok güzel bir şekilde ortaya koymuş notalardan bir tanesi. Benim serideki favorim Bronze Goddess Eau Fraiche Eau de Toilette versiyonu. Sizin favoriniz hangisi ve Estee Lauder Bronze Goddess flankerlarını genel olarak nasıl buluyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Güzel kokun.